Ben Rahman Guliyev, Zengilan Rayonu'ndan 1976 yılı doğumlu. Bakıda yaşlıydım. Ben çocukken iki arzum vardı. Bir hukukçu olmak, bir turizmci olmak. Babam Yusuf sayesinde her ikisine nail oldum. Ben üniversitenin hukuk bölümünü bitirdim. Ama 20 yıldır artık turizmde çalışıyorum. Turizmi yürütüyorum. Yani turizm bu turizmin Luna Travel'in genel e, müdürüyüm. Turistlerin hukuklarını müdafiye merkezi yarattık. Turizm asosyası dahilinde. Yani bir turistlerin de hukuklarını savunuyoruz. Bu pandemi döneminde avya kampanyalarından, büyük turizm şirketlerinden ve otellerle müeyyen kadar problemler yaşadı. Biz de turistlerin hüquqlarını savunma merkezi olarak ve turistlere yardımcı olmaya çalıştık. Bu hukuk bölümünün koluydu. Aynı zamanda bu Turizm şirkətində artıq 20 ildir bir praktiya sahib, Inkamik və Outgoing sistemi ilə çalışıramız. Eyni zamanda onlayn bilet kəsirik avieticket.az və bu sayt üzərindən insanlar rahat şəkildə biletlərini kəsirlər. Bütün gedib gələn turistlərin hamısının problemlərini anında qarşılayırıq.